Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda ürün kurutucunun içindeki binlerce birikmiş ürünü sıfırlamayı, aynı anda da e, marketteki su ürünlerinin madalyalarını madalyası hiç alınmamış gibi yapıp tekrardan ustalık ve bonus puanlarını kazanmayı öğretmiştim. Şimdi aynısını ağaçlarda yapacağız arkadaşlar. Oyunumuz açıkken trainer botumuzu açıyoruz. Birçok kişi bende olmuyor hileler diye yazıyor. Tabii ki olmaz. Ee, elli milyon üstü coins varsa, şöyle göstereyim. elli milyon üstündeyse coinsiniz veya e, onay paranız dört bin üzerindeyse, ikiz yapılar varsa, geliştirme sekmesinde e, limit dışı yapılarınız varsa tabii ki bu hileler olmaz sizde arkadaşlar. Önce onları e, uygun rakamlara getirmeniz lazım. Evet, biliyorsunuz ağaçlar e tree diye başlıyor. Gelmiş geçmiş tüm ağaçları şimdi hepsini sıfırlayacağız, madalyası alınmamış gibi. Ve tekrar onları harvest ederek ustalık ve bonus puanı kazanma, kazanacağız. Komşu sıralamasında da kaybettiğimiz puanları alarak öne geçeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Kodumuzu onaylattık. Birkaç saniye bekliyoruz tarlamızda. Ve bir komşu ziyareti yapıyoruz arkadaşlar. Tarlanın iyice oturmasını bekleyeceğiz. Ve mümkünse hileye faydası var. Yardımı da yapalım arkadaşımıza. Tarlanın tam oturmasını beklemek maksadıyla. Bu önemli çünkü. Tarla oturmadan dönüş yaparsak hile geçersiz olabiliyor çünkü bazı hilelerde. Gördüğünüz gibi ikinci şeyi onaylamadı halen. Ben videoyu durduruyorum bu arada. Evet, şimdi evimize dönüyoruz arkadaşlar. Tarlamızın iyice oturmasını bekliyoruz. Sanırım kafi. Ve şimdi oyunumuzu tazeleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, oyunumuz yeniden açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi geliştirme sekmesindeki e, limite uyun. Yel değirmeni bir adet diyorsa bir adet. on tane beş tane yapmanın hiç alemi yok. Paranızı sürekli düşürün. Onay silme hilemiz videolarımızda mevcut. Onayınızı dört binin altına düşürün. Birçok hileyi bu yüzden yapamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi ağaçlarımıza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi tüm ağaçlarımızın en eski ağaçlardan başladım. Hepsinin e, madalyası sıfırlandı. Gördüğünüz gibi. Hilemiz bu kadar. Bu arada da e, bilmeyen arkadaşlara göstermek istiyorum. Botu kapatalım. E, coins nasıl düşürülür? Coins nasıl düşürülür arkadaşlar? Cheat Engine'a botumuzu açacağız. Çok basit. Tek işlemde istediğiniz kadar coins düşürebilirsiniz arkadaşlar. Flash Player'imizi işaretliyoruz. dört byte'deyken şey takılı kaldı. dört byte'deyken saman arabası kırk beş bin markette biliyorsunuz arkadaşlar. kırk beş bini aratıyoruz. E tabi yani Cheat Engine'e takılı kaldığı için. kırk beş bini aratıyoruz arkadaşlar. Toplayıp aşağıya alıyoruz. Aşağıyı da topluyoruz. Kaç para istiyorsanız. Atıyorum otuz milyon düşürmek istiyorsunuz. otuz milyon yazıyorsunuz. Markete gidip bir tane saman arabasına otuz milyonu alıp tarlaya koyuyorsunuz. Ve otuz milyon lira paranız eksiliyor. Hepsi bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.